Boyaması lazım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. İsmim Yusuf Önder, Tepebaşı Mahallesi muhtarıyım. Ayrıca Önder Kebap'ın işletmesinin sahibiyiz. Burada Bafra'mızın kırsal alanda yetişen kuzularını burada ızgara yapıyoruz. Gelen misafirlerimize ilk öncelikle ticari değil de bölgenin tanıtımı, doğanın tanıtımı, Kapıkaya Fest'in tanıtımı amaçlı bilgiler veriyoruz. Gelenleri, Bafra'dan buraya gelenleri, piknik yapmak isteyenleri ağırlıyoruz. Aile işletmesi, çalışanlarımız çocuklarım, eşim ve bulunan bölgedeki tarımsal ürünleri de belli günlerde pazarlıyoruz burada. Onun gibi bir çalışmamız var. Ayrıca dernek başkanıyım. Asarkale ve Aparı Şelaleleri Turizm Koruma Derneği Başkanıyım. Doğa rehberiyim. Ve bu bölgenin daha fazla Bafra'da, Karadeniz bölgesinde tanınması için elimizden gelen bütün çabayı göstermekteyiz. Burada biz gelenleri müşteri olarak değil, bilhassa da misafir olarak görüyoruz. Kuzularımızı, yayladan getirdiğimiz kuzularımızı ikram ederken doğal olarak, organik bir şekilde, en önemlisi hijyen. Hijyen çok önemli biliyorsunuz. Burada odun kömüründe çevirme yahut da ızgara şeklinde sunumlarda bulunuyoruz. Vatandaş en güzel bir şekilde ağırlayıp güzel bir gün geçirtip uğurluyoruz.